Pompirikya'ya nasıl davranacağını karar verdin mi?
Babamın öğütlerini dinleyeceğim. Ne de olsa dedem daha yaşlı. Babam bence bu işleri daha iyi biliyor.
Emre, bence kızlar öyle kaba erkeklerden hoşlanmıyor.
Ben baba tavsiyesini dinleyeceğim kızım. Neden diye bir sor sor sor.
Neden?
Çünkü babam haksız olsaydı hem Nana hem Simge Ciciş babamı sırılsıklama aşık olmazlardı. İkisine de pas vermiyor ama ikisi de babam için deli oluyor.
Günaydın.
Senin de günün aydın olsun güzel kız.
Bir selamlaşma biçimi herhalde bu gençler arasında.
Gördün mü bak nasıl hoşuna gitti. Güven bana.
Emre.
Böyle ağır abi.
Emre, aklıma harika bir fikir geldi. Gel benimle, gel.
Bir dakika gülüm, çek şöyle öyle konuşalım.
Elimi niye itiyorsun?
Aramızdaki ilişkide biraz mesafe olsun pompişciğim.
Pompiş mi?
Bak gülüm, benim yanımda biraz ağır ol. Böyle hoplayıp zıplayıp dikkat çekme. Herkes sana bakıyor sonra. Benim başım belaya sokma.
Emre, delirdin galiba.
Doğru konuş kızım bak, beş kardeş geliyor.
Emre sen tam bir ayı olmuşsun. Benimle bir daha konuşma.
Naz yapıyor gördün mü?
Ya tabii tabii. Bak bu motorları çok seviyorum ben.
Aa, bizim orada onların havada uçanları var. <laughs>
Havada uçanları mı?
Yani şaka yaptım. Çok hızlı gidiyorlar anlamında. <laughs>
Aslanım kalksana sen oradan.
Nedenmiş?
Nasıl nedenmiş? Kalk dedim o kadar.
Emre, saçmalamasana.
Sen dur bakayım şöyle. Kalksana oğlum.
Ya, dur. Sen iyice delirdin galiba.
Sen delirtiyorsun beni, bu doğru.
Emre, sen benim arkadaşım değilsin bundan sonra.
Arkadaşın olmak isteyen kim? Ciğerim yanıyor kızım, ciğerim.
O zaman pişmiştir. Arkasını çevir.
Emre, titre ve kendine gel artık. Bunun tutmadığını gördün işte. Bence dedemin yöntemine dön. Şu romantik erkek tribi anlarsın ya.
Yo, bence onun bu hoşuna gidiyor.
Göreceğiz bakalım gidiyor mu gitmiyor mu?
Ya geçenlerde bizim arkadaşın sırasına yapıştırıcı sürdük. Bir oturdu kalkamadı bir daha. <laughs>
Sen de uza bakalım.
Çattık ya.
Emre ya, delirdin mi? Uğraşma artık benimle. Bana çok kötü davranmaya başladı.
Neden acaba? Bir düşün. Belki de sana bir mesaj vermek istiyorum.
Mesaj mı? Siz dünyalar gerçekten çıldırmış gibi davranıyorsunuz.
Anlayacaksın beni güzelim. Bak, şimdiden bakışlarından benden nasıl etkilendiğini anladım.
Emre, dinle. Pompirikya senin tavırlarından çok rahatsız. Böyle davrandığın sürece okula gelmeyeceğini söyledi.
Deme ya. Gerçekten mi?
Evet. Bence sen babamın taktiğini boş ver. Zaten doğru taktik olsaydı Nana'yla çoktan evlenirlerdi.
O da doğru ya.
Bence dedemi dinle. Kesinlikle Pompi'nin gönlünü alacağından eminim.
Of, kuşlar, çiçekler, böcekler. Romantizm diyorsun yani.
Evet. Ay ne romantik parça.
Romantik mi? Sence bu kız bundan etkilenir mi?
Evet ama Pompirikya etkilenir mi bilemiyorum.
Bravo! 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 Baksana, bir parça çalmanın karşılığında sana tam bir haftalık harçlığımı veririm.
Gerçekten mi?
Evet.
Babam bu işte para var dediğinde inanmamıştım.
Evet var var. Ne dersin? Geliyor, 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 geliyor. Heh, Pompirik ya. Sürpriz! Sana olan duygularımı anlaman için bir sürpriz hazırladım. Hadi.
Ne güzel.
Evet.
Çok güzel çalıyor değil mi?
Evet.
Bravo! Bravo! Bravo!
Çok güzel çaldın. Sence ben de çalabilir miyim?
Tabii çalışırsan çalarsın.
Bakabilir miyim?
Al.
Nasıl öğreneceğim bunu çalmayı?
Benim öğretmenimin numarasını vereyim istersen.
Aa, çok iyi olur.
Ya ama Pompirik ya.
Keman senden daha çok ilgisini çekti.
Gıcık.
<laughs>